on altı ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Günün öne çıkan gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. Bursa'da TOKİ kura heyecanı yaşandı. yüz bin yeni sosyal konut projesi kapsamında Kestel ve Yıldırım'da yapılacak toplu konutların kura çekimi gerçekleştirildi. Yıllardır ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar isimlerini dev ekranda görünce büyük sevinç yaşadı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonu ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın desteğiyle Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yürütülen yüz bin yeni sosyal konut projesi kapsamında Bursa'nın Yıldırım ilçesinde inşa edilecek yüz elli konutun hak sahipleri kurayla belirlendi.
Nasıl, heyecan var?
Heyecan var ama çıkmadı, bitti.
Çıkmadı, bitti. Peki umutlar tükenmemiştir. Tekrar böyle bir başvuru yapacak mısınız?
E- Evet, tekrar başvuru yapacağım.
Yani heyecan var tabii de.
Nasıl, e, neye başvurdunuz? iki artı bir, üç artı Yok, heyecan yok.
üç artı bir.
Umutsuz bakıyorsunuz.
Yani o kadar kişinin içinde olması mucize yani.
Sizde heyecan nasıl?
E var tabii, olmaz mı?
Siz ne için başvurdunuz?
üç artı bir için.
üç artı birlere daha gelmedi.
Gelmedik daha, iki artı birleri veriyor. Tabii o da heyecanlı oluyor.
Peki TOKİ e, sosyal konutlarının Bursa'da dokuz ilçede olmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi görüyorum yani.
Tofaş Spor Salonu'nda noter huzurunda yapılan kura töreninde hak sahibi olan vatandaşlarsa heyecanlarını gizleyemedi.
Yıllarca istediğim bir şeydi. Sahip olmak istedim. Allah razı olsun bunu yapanlardan bize, dar gelirli aileler için çok iyi bir şey oldu.
Peki siz e, iki artı bir için mi üç artı bir için mi başvurdunuz?
iki artı bir için başvurduk. O da çıkması beni çok mutlu etti. Çok sevindim. Yıllardır hep kiradaydık, hep kiradadık. İstiyordum kendime ait bir evim olsun. Kızıma söyledim, o da Allah razı olsun kırmadı beni. Katıl annem dedim. Belki şans bu, çıkabilir dedim. Çok şükür çıktı Yüce Rabbim şansımızı.
Gözlerde yaş.
Güldürdü yüzümüzü Rabbim.
Adımı görünce çok şaşırdım. Gerçekten dokuz bin talep, yüz konut sanırım. dokuz bin talebin içerisinden
yüz elli konut var Yıldırım.
yüz elli konut var. Ee, görünce yani inanılmaz bir heyecan. Gerçekten inanılmaz bir heyecan.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlediği münazara turnuvasının basın toplantısı düzenlendi. üç yüz on iki öğrencinin katılacağı turnuvada gençler fikirlerini münakaşa ederek değil, münazara ederek savunacak.
Bursa Büyükşehir Belediyesi liselilerin özgüven ve kendilerini iyi ifade edebilme özelliği kazanması amacıyla münazara turnuvası düzenledi.
Biz gençlerimiz konuşsun, dertlerini anlatsın.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen on bir ilçedeki elli üç okuldan altmış öğretmen ve üç yüz on iki öğrencinin katılacağı turnuvanın tanıtım toplantısı yapıldı.
Önceliğimiz çocuklarımızın e, özgüven e, kazanmalarını e, sağlamak. İkincisi kendilerini e, etkin ve doğru bir şekilde ifade edebilme meziyet ve yeteneklerinin gelişmesine e, katkıda bulunmak. Düşünen, araştıran ve öğrendiklerini e, paylaşabilen bireyler ortaya e, çıkmasını sağlamak.
Büyükşehir Belediyesi olarak gençliğe yönelik yatırımlara öncelik verdiklerini dile getiren Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş amaçlarını anlattı.
İlk ayağı on dört on beş Mart, ikinci ayağı ise yirmi altı Mart tarihlerinde lise arası münazara yarışmamız yapılacak. Ee, turnuvada turnuvamız Basın Yayın Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Gençlik ve Spor Hizmetleri Şube Müdürlüğümüzde İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün katkılarıyla gerçekleşecek. Zaten yaptığımız tüm organizasyonların bir ayağı da İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzdür. Çünkü nihayetinde okul ve eğitimle alakalı yetkili onlar olması hasebiyle onların bilgisi dahilinde ve onlarla birlikte onların tavsiye ve öneriyle bu organizasyonları yapıyoruz. Bu turnuva ile öğrencilerimizde özgüven ve sorumluluk duygusunu geliştirmek, kendini etkin bir şekilde ifade etmelerini sağlamak, düşünme, araştırma, karşılaştıkları problemlere çözüm bulma yeteneklerini geliştirmek, farklı görüşleri de bir arada yaşatabilme olgunluğunu kazanmalarını sağlamak.
Başkan Aktaş yine İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenecek Y K S deneme sınavına ilişkin de konuştu.
Y K S deneme sınavımız var ve tabiri yerindeyse üniversite sınavının bir benzeri on beş dakika önce sınava girmeden tutun da diğer tüm şartları tabiri yerindeyse onun bir kopyası, simülasyonu şeklinde hazırlanan bir organizasyon. Kayıtlarımız dört bin yüzde arkadaşların verdiği bilgi. Çarşamba günü itibariyle son. Çünkü beş binle de kısıtlı olduğu için, yerler de belirlendiği için ben bu manada düşünen kardeşlerimizin hemen müracaat etmelerini, çünkü müracaat önceliğine göre hareket edileceği için müracaat etmelerini özellikle burada hatırlatmak istiyorum.
Sevgili izleyenler, Osman Gazi Belediyesi'nin vizyon projeleri arasında yer alan Osman Gazi Meydanı'nda inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem de Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'la birlikte şantiyeyi ziyaret etti. Projeye övgüler yağdıran Erdem, meydanın Bursa'ya değer katacağını ifade etti.
Osman Gazi Belediyesi'nin şehir merkezinde kırk dönüm alan üzerinde yapımına başladığı Osman Gazi Meydanı'nda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. yüz elli milyon lira bedel ödenerek kamulaştırılan yüzden fazla binanın yıkılmasıyla elde edilen arazi üzerinde hayata geçirilen proje için şu anda fore kazık ve temel kazı çalışmaları devam ediyor. Bursa'nın vizyon projeleri arasında yer alacak meydanın son ziyaretçisi ise Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem ve başkan yardımcıları oldu. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Erdem ve heyetine şantiye alanını gezdirdi, proje hakkında bilgiler verdi. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, Osman Gazi Meydanı'nın Bursa için çok önemli bir proje olduğuna vurgu yaptı.
Bursa'mız için çok önemli bir proje. Ee, Sayın Başkan da sağ olsun davet etti bizi. Yapma, projenin çalışmaları ile ilgili bilgi aldık. Şantiye alanında da gezdik. Evet, başlanmış. Gayet de güzel yürüyor şu anda. Ee, bu bölgeyi çok canlı tutacak. Zaten belediye binamız da burada Osman Gazi Belediye binasıyla e, bütünleşmiş bir e, yapı oluşacak. Bursa'nın ihtiyacı vardı. E, tabii buradan e, Merinos'u da bağlayan bir hattın yapılması konusunda da e, bir görüşmeler yaptık. Umarım bu projenin devamında onda, o da gerçekleşir. Tebrik ediyorum. Allah yardımcılar olsun. E, zor bir proje, büyük bir proje. E, bu dönemde böyle bir projeleri hayata geçirmekteki cesaretinden dolayı da kendilerini kutluyorum.
AK Parti Bursa İl Başkanı Ayhan Salman, Kanal on altı Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Özdemir'i ziyaret etti. İlçe kongrelerinin büyük bir coşku ve demokrasi şöleni içinde geçtiğini kaydeden Salman, kongreleri Nisan ayında Osman Gazi ile tamamlayacaklarını, Eylül ya da Ekim ayı içerisinde de ilk kongrelerinin başlayacağını açıkladı.
İlgili bir de bu takvim nasıl işleyecek?
Yani Kemal Paşa
AK Parti Bursa'da kongre süreçleri tüm hızıyla devam ederken AK Parti Bursa İl Başkanı Ayhan Salman Kanal on altıyı ziyaret etti.
olan desteği çok iyi.
Başkan Salman, Kanal on altı Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Özdemir ve gazeteci Mehmet Hanefi Yıldırım'la bir araya geldi. Ziyaretin ardından on altı mikrofonlarına gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Ayhan Salman, Mustafa Kemal Paşa, Karacabey, İznik ve Yenişehir ilçe kongrelerini büyük bir coşku içinde tamamladıklarını söyledi.
Coşku çok güzeldi. Teşkilatımız her anlamda oradaydı. Bir farklı bu dönemde de aslında önceki dönem il başkanlarımızı kongrelerde divan başkanı olarak yapıyoruz. Sağ olsunlar hem Hayrettin Çakmak Bey, hem Sedat Yalçın Bey, hem Mehmet Tunçak Bey de kongrelerimize bizzat katıldılar ve divan başkanlığımızı yaptılar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönemlerde de diğer il başkanlarımızın da divan başkanlığıyla kongre takvimimizi on iki Nisan'da Osman Gazi Kongremizde tamamlamış olacağız inşallah. Ee, on birinde de Yıldırım Kongremiz olacak. Daha sonrasında da zannediyorum işte Temmuz sonuna kadar Türkiye genelinde kongre takvimi devam ediyor. Akabinde de zannediyorum Eylül olabilir, Ekim olabilir. Sayın Cumhurbaşkanımızın takvimine göre de il kongreleri başlayacak ve biz de kongremizi belirlenen tarihte yapacağız inşallah.
Salman, İdlib'den gelen şehit haberlerinin ardından ertelenen Orhaneli, Büyük Orhan, Harmancık ve Keles kongrelerinin de bu ay içinde yapılacağını açıkladı.
Onları da inşallah gene on iki Nisan'a kadar tamamlamayı planlıyoruz. Ee, zannediyorum yirmi yedi Mart'ta Cuma günü ikisini ve Pazar günü yirmi dokuz Mart'ta da e, Pazar günü olmak üzere şu anki planımız öyle. Yani on iki Nisan'da Osman Gazi Kongremizi de bitirip Ramazan'da e, ilçelerimizi teravih e, ve iftar programlarında ziyaret etmek istiyoruz. Ramazan öncesinde kongrelerimizi bitirmeyi planlıyoruz.
Bursa'da çeşitli kurum ve S T K'larda görev yapan kadınlar Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği etkinlikte bir araya geldi. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle gerçekleştirilen organizasyona Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da katıldı.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Bursa'da farklı bir takım programlarla kutlandı. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Merinos'ta düzenlediği yemeğe Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, eşi Sevinç Aktaş'la birlikte katıldı.
Toplumsal tarihimizin geleneksel yapısı babaya güçlü olmayı, anneye duyarlı ve duygusal olmayı yükler. Abiye otoriteyi, ablaya ise fedakarlığı. Dedeye hükmetmeyi, nineye veya büyük anneye ise hoşgörüyü yükler. Bugün nasıl algılanırsa algılansın, kadının Türk toplumunda daima saygın bir yeri olmuştur. Baktığımızda tarihte devlet başkanı çıkaran ilk Türklerdir, biliyor musunuz? Seçme ve seçilme hakkını birçok ülkeden daha önce veren yine bizim ülkemizdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Başkan Alinur Aktaş, Türk toplum tarihinin geleneksel yapısının babaya güçlü, anneye de duyarlı olmayı yüklediğini söyledi.
Kadının özellikle el attığı işlerin, kadının öncü olduğu işlerin çok başarılı ve çok değerli olduğunu, sonuçlarının da iyi netice verdiğini açıkçası düşünüyorum.
Yoğun ilgi çeken programda yine Bursa'da görev yapan ve mesleklerinde öne çıkan kadınlara birer başarı plaketi verildi.
Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle fabrikalarda çalışan kadınlarla bir araya geldi. Burada konuşan Başkan Erdem, üreten kadını destekliyoruz, kadının hem sözü hem de ekonomik gücü ve özgürlüğü olmalı dedi.
Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan kadınlarla bir araya geldi. Kadın çalışanların yoğun olduğu fabrikaları ziyaret eden Turgay Erdem'e Organize Sanayi Bölge Müdürü Mehmet Koçer de eşlik etti. Buluşmalarda konuşma yapan Başkan Erdem, üreten kadını her zaman desteklediklerini belirtti.
Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Dündü ama bugün pazar olması nedeniyle biz sizleri bugün ziyaret ediyoruz. Emeğin ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Sizlerin ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla gününüzü kutluyorum. Erkekler olarak her zaman yanınızda olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Üreten kadınlarla birlikte pasta kesen Başkan Erdem, günün anısı nedeniyle de hediyeler takdim etti.
Sevgili izleyenler, Bursa'nın İznik ilçesinde acı bir olay yaşandı. Evine gitmek isteyen seksen yaşındaki İsmail Yavaş geri manevra yapan kamyonetin altında kaldı. Talihsiz adam olay yerinde yaşamını yitirdi. Evine gitmek istiyordu, kamyonetin altında kalarak feci şekilde yaşamını yitirdi. Acı olay Bursa'nın İznik ilçesinde meydana geldi. Beyler Mahallesi kapalı pazar alanından geçip evine gitmek isteyen seksen yaşındaki İsmail Yavaş'a bu sırada geri manevra yapan kamyonet çarptı. Yaşlı adam aracın altında kalırken çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. yüz on iki acil servis ekipleri yaptıkları incelemede yerde hareketsiz yatan İsmail Yavaş'ın yaşamını yitirdiğini belirledi. Kamyonet sürücüsü polis tarafından gözaltına alınırken talihsiz adamın cansız bedeni İznik Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde tarihi çınar ağacı alevlere teslim oldu. İtfaiye ekipleri tarafından kısa sürede söndürülen yangın sonucu asırlık ağaç zarar gördü.
Yüzlerce yıllık ağaç alev aldı, itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Yangın, İnegöl'e bağlı Hacıkara Mahallesi'nde bulunan asırlık bir ağaçta meydana geldi. Ağacın alev aldığını gören vatandaşlar ilk etapta yangını kendi imkanlarıyla söndürmeye çalıştı. Daha sonra ihbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Yangının çıkış sebebi henüz bilinmezken yüzlerce yıllık çınar ağacının önemli derecede zarar gördüğü öğrenildi.
Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz sevgili izleyenler. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.